Herkese merhabalar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Yine muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Bakalım yeni bölümde Deha dizisinde bizleri neler bekliyor olacak? Deha dizisi yayınlandığı günden beri biliyorsunuz bizleri ekranlara kilitlemeyi başardı. Cesur ile Esme arasında bir yakınlaşma yaşanacak mı? Cesur ile Esme aşkı olacak mı? Gerçekten Deha dizisi izleyicileri bu konuyu çok merak ediyorlar. Tabii ki de ben Esme'nin Cesur'a karşı bir şey hissedeceğini düşünmüyorum ama Cesur tabii ki de arkadaşlar Esme'nin onu kurtarmasından sonra hiç kimse arkadaşlar onun için hayatını tehlikeye atmamıştı. Cesur için aslında Esme'nin yaptığı çok değerli bir şey ama dediğim gibi önümüzdeki bölümlerde Esme ve Cesur yakınlaşması ben bekliyorum. Özellikle de Cesur'un Esme'ye karşı aşk duyacağını, hatta arkadaşlar çok fazla seveceğini düşünüyorum. Efsane bir bölüm bizleri bekliyor olacak. Cesur biliyorsunuz kurnaz bir karakter. Esme'yi elde edebilmek için de gerçekten Devran'ı bayağı bir zorlayacak gibi görünüyor. Detaylar gelir gelmez de paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.